Evet, değerli Aktif TV seyircileri, bugün Ankara'dayız. Biliyorsunuz bir 3 haftadır Türkiye'de çeşitli vatandaşlarımızı ve bürokratlarla görüşmeler yapıyoruz. Bugün de KOM Daire Başkanı, Ankara KOM Daire Başkanı Sayın Mahmut Çorumlu'yla birlikteyiz. Bizi misafir ettiği için burada konu olduk. Tabii ki gelmişken de tabii ki hemşiremiz olan, aynı zamanda aynı hemşire yöreden Piribeyli'de olduğumuz için tabii ki Mahmut Bey'i bir siz gurbetçi vatandaşlara tanıtmak istedik. Öncelikle başkanım, bizleri misafir ettiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Şimdi başkanım, Belçika ve Avrupa'daki bir sürü gurbetçimiz, özellikle biliyorsunuz Belçika'da Emirdağ ve çevresinde yoğunluk bir nüfusu var. Bir hemşire olarak Mahmut Çorumlu kimdir diye bir merak edenler var. Mahmut Çorumlu kimdir?
Evet, ete kemiğe büründüm, Mahmut Çorumlu göründüm desem yetmeyecek anladığım kadarıyla. 1968 Emirdağ doğumluyum. Babam da gurbetçiydi. İlkokulu Fransa'da okudum.
Siz Fransa'ya gittiniz önce.
6 yaşında gittim, 11 yaşında geldim. İlkokulu Fransa'da okudum. Sonra ortaokulu sadece Piribeylik'te okudum. Sonra polis koleji sınavına girdim. Onu kazandım. 1982'den beri gurbetteyim.
Şimdi başkanım, ortaokulu Piribeyli'de okudunuz. Yani 14-15 yaşına kadar, 13, 14 yaşına kadar Piribeyli'diniz. En son Piribeyli'de 14 yaşında ayrıldım.
14 yaşında ayrıldım. Geldim Ankara'ya. İşte o gün bugün gurbetteyim, aynı gurbetçi hemşerilerim gibi ama ben memleketimle irtibatımı kesmedim. Her yaz gittim. Yaz tatillerinde okuldayken orada kaldım. Tarımla uğraşıyoruz biz. Aile olarak tarımla çok ciddi tarım yaptım. Hala ben tarım yapıyorum.
Tarlalar var mı memlekette?
Tabii hala tarım yapıyorum. Devlet memuru yapabildiği yasal şeydir tarım. Tarımım var. İrtibatımı hiç kesmedim memleketimle.
Şimdi başkanım, tabii Piribeyli, iki Piribeyli var. Bir aşağı bir yukarı ama her zaman yıllardır mücadele etmişim iki köyün birleşmesi için. İkisi de şu anda bir mahalle bir köy oldu. En son Piribeyli'de ayrıldığınızda böyle bir ben polis olacağım şey var mıydı? Bir hayali var mıydı? Yoksa nasıl aklınıza düştü önce polis kolejine gitmeniz?
Tabii ortaokul son senesinde sınavlara giriyordu. Lise bölümü ne olacak? Kimisi askeri okullara girdi. Ben kolej sınavına girdim ve kolej sınavında kazandım.
Asillerden kazandım ve geliş o geliş. Polis olacağımı biliyordum ama tabii mesleğin hiçbir şeyini hayal edemiyoruz. Yani böyle bir şey olduğunu bilmeden o yaşlarda çok mümkün değil zaten. Nasip diyelim. Öyle oldu.
İlk göreviniz polis olarak neredeydi?
Ben tabii şeyi okudum. Koleji okuduktan sonra akademiyi de Ankara'da okudum. Sonra Ankara kura çekip Ankara'da kaldım bir de. Kurayla da.
Kurayla Ankara'da, hala Ankara'da.
Yok, sürekli kalmadım Ankara'da. İlkokulda da ben Fransa'daki ilkokulda da ilkokul birincisiydim. Parlak bir öğrenciydim. Şimdi eskisi kadar kafamız çalışmıyor ama ilkokulda, ortaokulda, işte kolejde falan parlak bir öğrenciydim. Kura çektim, mesleğe mezun olunca Ankara'da başladım. Ankara'dan sonra Kars'a gittim. 4 sene rahmetli Gaffar Müdür'le beraber çalıştım. Onun istihbarat müdürüydüm ben. Sonra geri Ankara'ya geldim. Sonra 2 sene kaldıktan sonra sürgün oldum tekrar. Sinop'a gittim.
O Sinop, Karadeniz.
Evet, 4 sene Sinop'ta çalıştım. Sonra ikinci şark görevim için 4 sene Sivas'ta kaldım, çalıştım. Sonra Kastamonu'ya geldim. Kastamonu'dayken yurt dışına gittim 2 kez. Birleşmiş Milletler'de görev yaptım. Yabancı dilim Fransızca hala konuşuyorum. Sonra 17 Aralık'tan sonra ben bu dairede başkan yardımcısı olarak geldim, başladım.
Şu anda bulunduğumuz dairede başkan yardımcısı olarak geldiniz.
Evet. Bu daireyi sıfırdan yeniden kurdum. Sonra birinci sınıf emniyet müdürü oldum. Kırıkkale Emniyet Müdürü oldum. 3 sene orada görev yaptıktan sonra başkan olarak geri geldim. Ve 3 senedir de hala burada başkanım.
Evet, 100 senedir, yani çok ilginç. Ankara'na bağınız bir türlü kopmamış aslında. Evet. Şimdi başkanım, Fransa'da nerede kaldık? Gurbetçiliği orada kaç yıl kaldık? O gurbetçi bir Mahmut, o zaman gençsiniz. Gurbetçi Mahmut çocuktan.
Evet.
Kaç yaşında geldiniz ve kaç yıl kaldınız?
4-4,5 sene kaldım Fransa'da, işte ilkokul orada okudum. Saint-Étienne'in yakında Serempert, Saint-Just Serempert vardır. Hatta daha sonra gidip evimi, okulumu falan da ziyaret ettim. Orada kaldım. Tabi babamız Emirdağlılar işçiydi o zamanlar. Çok ilginç şey şudur. Orada renkli televizyon, sinema falan izlerken 79'da köye döndüğümüzde elektrik su yoktu köyde. <laughs> Böyle bir travmalarda yaşadım.
Çünkü o dönem televizyonlarda iyi hatırlıyorum, akıyla televizyonlar vardı. Şimdi başkanım, şimdi bir tabii gurbetçi bir çocuk olarak geri Türkiye'ye geldiniz. Burada eğitiminize devam ettirdiniz. Şimdi Emirdağ'ına bağınız hiçbir zaman kopmadı dediniz. Emirdağ ve kendi köyünüzle. Gurbet sizin gözünüzle gurbetçilerimizin eksikleri nelerdir mesela? Neler görmek istiyorsunuz ve göremiyorsunuz açık yani.
Yani gurbetçilerimizin ben son dönemler 3. kuşağı çok takdir ediyorum. İkinci kuşağı biraz şey olarak görüyorum.
Yani heba edilmiş bir dönem. Birinci kuşak açlık derdindeydi, geçim derdindeydi. İkinci kuşak ortada kaldı ama yeni nesil ciddi bir girişimci. Ben gurur duyuyorum hemşerilerimle. Eksiklik sadece şunu görüyorum, okumalarını istiyorum. Yani mutlaka çocuklarını üniversite okusunlar. Milli benlik ve aidiyetlerini, yani Türk olduklarını, Müslüman olduklarını unutmasınlar. Girişimcilik çok fazla ama eğitim istediğimiz seviyede değil. Yani daha çok çocuklarını okutsunlar. Yani okudukça topluma faydalı, ailesine, ülkesine, dünyaya faydalı insanlar olur. Yani şu an girişimci çok zengin iş adamlarımız var. Emirdağlardan beri duyuyoruz, tanıyoruz, gurur duyuyoruz. Ama eğitime önem versinler. En büyük yatırım eğitime yapılan yatırımdır.
Çünkü bir sürü siyasetçilerimiz var, bürokratlarımız var, avukatlarımız var, hekimlerimiz var. Ama bu yeterli değil bence.
Yani çok güzel. Yani bizim mevcut sayı içerisindeki oranımızla milletvekilimiz, bakanımız, belediye başkanlarımızın çıkıyor. Bu zaten çok gurur verici bir şey. Ama ben daha çok okumalarını istiyorum. Aktif sosyal hayatın içerisinde, siyasetin içerisinde, ticaretin içerisinde eğitimli insanlar olarak var olmalarını daha çok arzu ediyorum. Mesela ben tarım yapıyorum diyorum, hala tarım yap. Ben beyaz yakalı olarak yapıyorum.
Evet, beyaz yakalı, bu çok iyiydi. Şimdi başkanım tabii ki gurbetçilerimiz birinci nesil oraya gittiklerinde bir hedef vardı. Tabii ki orada amaç bir hedefle gitti. Birkaç yıl çalışıp geri dönmekti. Ama maalesef onlar olmadı. Şu orada artık dördüncü, beşinci nesil geldi. Beşinci, dördüncü, beşinci artık dönmeyi planlamıyor. Çünkü hayatlarını orada sürdürmeye çalışıyor. Burada gençlerimize neler söylemek istersiniz? Az önce eğitimde bahsettik. Eğitim hakikaten çok önemli. Neler söylemek istersiniz? Çünkü örnek insanları bizde işte gençlerimize de örnek insanlara ihtiyaçları var. Sizin gözünüzde gurbetteki gençlerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, yani çok sıkça gelen bir soru bana hemşerilerimizden. Dünya çok küçüldü artık. Ulaşım çok kolay. Biliyorsunuz Türkiye'nin de devlet olarak bir politikası var. Yurt dışında okuyan çocuklarımızı burada üniversitelerde istihdamda kolaylık sağlanıyor. Kültür şeyleri karmaşası olmasın diye çocuklarımızın üniversiteyi mutlaka burada okumalarını isterim. Yine bağ kopmasın, üniversiteyi burada okusun, geri oraya gitsin. Bu öncelikli ve çok muhtemelen hemşehrilerimizin çoğu bilmiyor bunu. Liseyi okuduktan sonra burayı üniversiteye versinler. Üniversiteyi Türkiye'de okusun. Memleketle irtibatlarını kesmesinler. En az senede bir kere mutlaka gelip gitsinler, çocuklarını getirsinler. Yoksa unutuluyor değerlerimiz, kültürlerimiz. Gerçi yabancılar unutturmaz ama Ben biliyorum. Çocuklarımız da görsün. Benim söyleyeceğim tavsiyem budur.
Evet. Burada gençler bağlarını koparmasın diyorsunuz. Eğitime önem veriyorsunuz. Şimdi Türkiye'de az önce dediniz, liseyi bittikten sonra mutlaka imkanı el verdikçe Türkiye'de gelsin üniversite okusun dediniz. Sebebi ne? Niye oradaki üniversitelerin de okuyup da buraya gelseler veya buraya üniversite okuyup da oraya gitmeler, yani ne amaç ne olması lazım?
Amaç şu, şimdi ben tabii Belçika'ya gittim, Fransa'ya gittim, hepsini biliyorum. Bizim Emirdağlılar orada kendine bir mahalle kurmuş, kapatmış kendini. Sadece kendileriyle görüşüyorlar. Şimdi çocuk orada Avrupa kültürüyle yetişiyor. Gelip biraz da bu Türk kültürünü teneffüs etsin. Ha, liseyi de burada okuyabilir, üniversiteyi de orada okuyabilir ama bir müddet burada yaşasın bu çocuklar. Amaç o olmalı.
Evet, buranın kültüründe biraz yoğrulsun diyorsunuz. Evet. Şimdi gelelim Piribeyli köylerine. Şimdi dün hem aşağı Piribeyli'de hem yukarı Piribeyli'de bir nabız yokladım. İki halk da yani çünkü ben kendim Belçika Piribeyli Kültür ve Dayanışma Derneği'nin kurucu ve onursal başkanıyım. Derneğimizi kurduğumuzda ilk hedefimiz bu iki köyü birleştirmekti.
Evet, eskiden beri.
Yani evet, yıllardır hayal edilen bir, yani iki Piribeyli gençliği tarafında diyelim. İkisi de hem aşağı hem yukarı, ikisi de gençlik bunu düşünüyor. Geçmişte olan tatsız bir olay diyorlar ama bence hiç tatsız değil. Düğünle olan bir olaydan sonra iki köy kopmuş. Ve coğrafik olarak da şöyle bir araştırma yaptım. Yukarı Piribeyli Yunak tarafına ve Batık tarafına gelişmiş. Aşağı Piribeyli'de hiç, yani o aradaki mesafe bu tarafı birbirine hiç gelişmemiş. Hiç yapılandırılmamış, binalar oraya yapılmamış. Hep ayrık olmuşlar. Şimdi tabii ki Büyükşehir yasasıyla birisi köy, birisi mahalle oldu. Bu iki köyün birleşmesi için şu anda ikisi de köy, bir tek köy olabilir. Vatandaşların ne yapması gerekiyor? Hakikaten şimdi siz de Piribeylisiniz. Hemşirelerimize bir ne yapmayı, biz gençlik ne yapmamız lazım? Biz artık kopmak istemiyoruz. Hakikaten kopmak istemiyoruz.
Evet, yani yukarı Piribeyli, iki, aşağı Piribeyli iki kardeşten oluşan tarih boyunca gelişen bir şey. 70'li yıllarda ayrılmış herhalde. Kültürü, dünyaya bakışı, şivesi, konuşması da aynı. Yani normalde coğrafi olarak ayrıyız ama her şeyimiz aynı aslında. Piribeyli dedi mi bizim için fark etmiyor. İşte ya hepsi aynı. Vatandaşı yapacağı bir şey yok burada. Burada ileri gelenlerin ve o resmi görevlilerin bir karar vermesi lazım. Tabii vatandaşın isteği doğrultusunda. İdari olarak zor bir durum ama olmayacak bir durum değil. Olabilir. Yani iki Piribeyli, ben onu belediyeler kaldırmadan önce söylemiştim. İki Piribeyli birleşip belediye olarak kalabilir diye. Ha, dönem dönem belediye başkanlığı yapılabilir falan diye. Ama o dönemin belediye başkanları Herhalde bunu beceremediler. Ama vazgeçilmiş değil. Bu hep hala devam eden bir hayat. İnşallah olur.
İnşallah, çünkü gençlik bunu istiyor hakikaten. Ben iki tarafında da gençler kalmamış zaten fazla gençte olanlarla. Gençler isem şu anda iki köyde de zannedersem gençler var. Birkaç kişi eline sayılacak, bir eline sayılacak gençler var. Ama orta nesillere baktığımız zaman değerli seyirciler, hakikaten iki köyünde oturanlara ya artık ne yani bırakalım bu işi, birleşelim diyenler var. Çoğunluk değil. Aslında bir referandum olsa zannedersem bu iş çözülür. Şimdi başkanım son olarak şunu merak ediyoruz. Şimdi tabii ki siz burada KOM Daire Başkanısınız. Göreviniz icabı bir sürü ülkelere de gittiniz. En son Birleşmiş Milletler'den fil dişi halinde görev yaptınız. Bir hemşeren olarak açıkçası sizi de gurur duyuyoruz.
Sağ olun. Ben hemşehrilerimle gurur duyuyorum.
Gurur duyuyoruz.
Yani Emirdağlı hemşehrilerimin Belçika'da, Fransa'da yaptıkları inanın gurur verici bir şey. Yani biz işte okumuşuz, gelmişiz. Devlette belli makamlara gelmişiz ama Emirdağlılar orada zorluklar içinde geldi. Mesela ben okuyan çocukların da zorluklarını biliyorum. Şöyle bir anım var. Ben ilkokulda, Fransa'da ilkokul birincisiyken Türk olduğum için vermediler bana ilkokul birinciliği. İkincilik yaptılar beni. Bu bende bir travmadır mesela. O yüzden hemşerilerimizle gurur duyan benim esas. Dünyanın her yerinde çok değerli hemşerilerimiz var. Biz de memleketimize, hemşerilerimize, işi düşenlere, arayanlara, soranlara yardım etmeye çalışıyoruz. İşte arkadaşlar, hemşerilerimiz takip ediyor. Hiçbir beklentimiz de yok burada ama insan belli bir yaştan sonra işte doğduğu yerleri hepimizde var. İşte yaşadığı, doğduğu yerlere bir şeyler yapmak istiyor. O yüzden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hemşerilerimizle kopmayacağız inşallah.
İnşallah. Hakikaten de öyle. Çünkü ben zannedersem Cuma veya cumartesi aradım. Yok, Perşembe aradım pardon. Cuma'ya olabilir mi? Olmaz dedi başkanım. Pazartesi olur dedi. Yani bir telefon ettim. Telefonda pazartesi olur dedi. 2 gün sonra randevu verdi. Ben çektim geldim. Hakikaten de öyle. Yani bir de buraya gelirken sanki bir aileye gelir gibi sıcak karşılama. Bu insanı kendi hemşerisinin birisinin mekanında, makamında misafir olmak ayrı bir gurur verici. Evet başkanım, son olarak gurbetçilerimize, Aktif TV seyircilerine neler söylemek istersin?
Hemşerilerime çok çalışın diyorum. Ülkeyle irtibatınızı koparmayın. Çocuklarınızı okutun. Ekonomik olarak da, ilim olarak da terakki önemli bir şeydir. Yani mutlaka ilerleme. Türkiye ile irtibatınızı kesmeyin. Birlik beraberliğinizi yurt dışında koruyorsunuz. Ben onu çok şey yapayım. Yurt dışında çok koruyamıyorlar, zorlanıyorlar ama yurt dışında çok güzel koruyorlar. Onu da korumaya devam edin. Bu şekilde yeni nesle de bugün mirası aktarırsanız biz gurur duyarız. Hepsine çok selam söylüyorum buradan.
Teşekkür ediyorum. Evet değerli Aktif TV seyircileri, NECO iLE HiKAYEM VAR. Kısa da zamanımız kısa olmasına rağmen bayağı başkanımla hem memleketimiz hakkında hem de gurbetteki vatandaşlarımız hakkında bayağı bir güzel sohbet ettik. Ben kendisine sıcak misafirperverliği ve gerçekten hemşire olarak gurur duyumu tekrar burada açıklamak istiyorum. Siz değerli Aktif TV seyircileri olarak da biz de Mahmut Çorumlu'yu, gurbetçi Mahmut ÇORUMLU'yu, sonra polis Mahmut ÇORUMLU, sonra da KOM Daire Başkanı Mahmut Çorumlu'yu sizlere kısa da olsa anlatmış olduk. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Her ne olursa olsun Aktif TV'de kalın.
Mahmut ÇORUMLU, 1968 yılında Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinde doğdu. Polis Koleji ve Polis Akademisi'nden mezun olup Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde göreve başladı. Birçok İl Emniyet Müdürlüğü'nün yanı sıra Fildişi sahillerinde de görev alan ÇORUMLU, Polis Teftiş Kurulu Başkanlığı görevinin ardından Kırıkkale Emniyet Müdürlüğü yaptı. 2019 yılında KOM Daire Başkanlığı görevine atanan ÇORUMLU, evli, iki çocuk babasıdır ve iyi derecede Fransızca bilmektedir. Efsane müdür Şehit Gaffar Okkan'la Kars'ta uzun yıllar birlikte görev yapmış, Okkan ekolünün bir temsilcisi olarak görev yaptığı kentlerde vatandaşlarla iç içe çok önemli projelere imza atmıştır. 17-25 Aralık sonrası KOM Daire Başkan Yardımcısı olan ÇORUMLU, Şehit Altuğ Verdi ve Şehit Muhsin Yazıcıoğlu ölümlerine ilişkin soru işaretlerinin giderilmesi adına dosyaları tekrar açtı. KOM Daire Başkanlığı koordinesinde Cumhuriyet tarihinin en büyük nitelikli ve başarılı operasyonlarına imza attı. İstihbaratçı kimliğiyle de tanınan ÇORUMLU, yıllar içerisinde entelektüel kişiliği ve devlet yanlısı tavrı nedeniyle Aksaçlı olarak anılıyor.